Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesinin tam içerisindeyiz. Yeni gelişen bir yer, yeni imara açılan bir bölge. Villalar e, tarafımız genelde bu tarafta kalıyor. Burada yolun e, sağ tarafında kalan bölgede hemen hemen geçen sene burada yeni yeni imara açılan yerler, satılan arsalar çıkmıştı. Şimdi o bölgedeyiz. Hemen karşı tarafımızda arkadaşlar genelde beş yüz metre arsa içerisindeki villalarımız bulunuyor. Oralarda da çekimler yapmıştık zaten. Biz bugün sizlere bu arkamda görmüş olduğunuz güzel beyaz olan villayı tanıtmaya geldik. Artık beyaz saray mı deriz, beyaz inci mi deriz? Ee, nasıl tabir edersek arkamdaki villayı bugün sizlere tanıtacağız. Yalnız içeriye girmeden önce şunları söylemek istiyorum, o şekilde başlamak istiyorum. Satış rakamımız on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. Neden bu rakam onu da söyleyelim, hemen kısa kısa bilgilerini verelim. Şimdi arkadaşlar bu villamızın konum itibariyle köşe parselde kalmaktadır. Köşe parsel, köşe arsa her zaman değerlidir. O yüzden bu da şu anda köşe başında kalıyor. Ayrıyetten ekstra bir özellikleri daha var. Şu anda köşe parselde kaldığı için hem doğu cephesine hem de güney cephesine hakim olan bir villa arkadaşlar burası. Doğu cephesine baktığımız zaman hemen karşı tarafımdaki bulunan arazide şu anda herhangi bir kayıt yok. Herhangi bir imara açılan bir durum yok. Şu anda ön tarafımız boş. Şimdi şurası bizim yoldan kalan mesafemiz. Yani yolla aramızda da uzun bir mesafemiz var. Şöyle hafiften sola doğru gösterelim Baran. Bakın burada da bir yol devam ediyor. Bu yol da bu şekilde devam edecek. Tam böyle üç yol ağzının kesiştiği bir yerdeyiz. Ee, burada araç otopark girişimiz var. Bu taraftan girdiğimiz zaman araç otopark girişimiz var. Bir de ekstradan bir şey daha söylemek istiyorum. Hemen yan tarafımızdaki arazimiz şu anda bizim yeşil alan, park alanı arkadaşlar. Yani hem doğu cephesine bakan tarafımızda karşı tarafta bir yapılaşma yok. Hem de sağ taraftaki güney cephesine bakan tarafta yine bir yeşil ve park alan mevcut. Yani bu villayı aldığınız zaman etrafınızda sizi rahatsız edecek, yanınızda, sağınızda, solunuzda herhangi bir villa bulunmayacak arkadaşlar. Onu da dile getirelim. Şimdi hemen girişimizi yapalım. Burada güzel bir kapımız var. Demir kapı bırakılmış. İçeriye doğru girelim. Havuzlu dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan dört yüz metrekare arsa içerisindeki bu villayı sizlere bugün tanıtacağız. Evet, girişimizi yaptık. Girişi yaptığımız gibi sol tarafımızda arkadaşlar burada bir duvar boyunca yeşil alan, peyzaj alanları bırakılmış. Havuzumuz bu tarafta güney cephesine bakıyor. Yani e, güneş burada sabah doğduktan sonra hemen hemen e, saat sabah on itibariyle akşamüstü saat yedi, yedi buçuğa kadar bu güneşiniz E, bu havuzunuz daima güneş alacaktır. O yüzden bu da güzel bir avantaj, büyük bir avantaj. E, yerlerimiz gördüğünüz gibi fayans yapılmış. Burada şezlong yerleri oldukça fazla bırakılmış. Dış cepheye baktığımız zaman buralarda gördüğünüz gibi güneşlikler, e, yani böyle biz ne diyoruz bunlara artık, güneş kırıcı diyoruz. Yeni moda bunlar. Güneş kırıcılar yapılmış. E, etrafa baktığımız zaman, şöyle dış cephelere baktığımız zaman hem kabartma taşlar uygulanmış hem de arkadaşlar e, tek tip camlar bırakılmış füme olarak. Onlar da çok tatlı duruyor. Bakın burada havuzun içerisinde iki tane şezlong atabileceğiniz bir alanınız mevcut. Havuzun içinden buradan direkt e, bir kalıp yapılmış. Bu kalıp doğrultusunda direkt merdivenle aşağı iniyoruz. Yani burada ekstra bir merdiven bırakılmamış. Direkt havuzun içerisinden merdivenle havuzun içine doğru erişim sağlayabiliyoruz. Duvarlarımızın üstlerinde gördüğünüz gibi basit standart e, tel veyahut da çimçitler yok arkadaşlar. Direkt alüminyum korkuluk olarak bu şekilde sağlamışlar. Bizim araç otopark girişimiz burası. Hemen burayı da bir inceleyelim. Bakın e, villanın zemini asfalt seviyesinin oldukça üstünde. Bir beş basamak üstünde kalıyor. E, elektrikli otomatik panjur bırakılmış buraya. Siz isterseniz yurt dışından veyahut da şehir dışından geliyorsunuz. Aracınız fazladır. Burada bırakmak istiyorsunuzdur. Buradan üstüne devam edersiniz. Bir pergüle yapıp yan taraflarını da yine aynı şekilde kapatıp burada kapalı bir otopark da kendinize oluşturabilirsiniz. Bu şekilde kullanım sağlarsanız da eğer oradaki kapınızı açıp arabanızı burada içeriye yerleştirebilirsiniz. Şimdi böyle etrafını devam edelim. Yine buradan bir peyzaj alanlarımız başlıyor. Çimlerimiz de oldukça güzel, böyle yemyeşil çıkmış. Otomatik sulama sistemi burada mevcut. Bakın e, peyzajlarımızın, ağaçlarımızın alt taraflarında aplikler bırakılmış. Gece bunlar yandığı zaman gayet güzel bir görüntü sağlayacaktır diye düşünüyorum. E, alarm sistemlerimiz mevcut. Güvenlik kameralarımız villamızın dört bir tarafında, dört etrafında da takılı. Hem güvenlik kamerası hem de alarm aktif bir şekilde şu anda villada bulunmaktadır. Şimdi içeriye girişimizi yaptık. Arkadaşlar güzel bir çelik kapımız var. Bakın böyle kabartmalı, e, antrasit gri ve ahşap renginde oldukça da kalın bir çelik kapı kullanılmış. Akıllı sistemden oluşan bir villadır burası. Kapımızı kapatalım. Öncelikle buradan başlamak istiyorum. Buraya gömme şeklinde yapılmış bir vestiyer alanımız var arkadaşlar. Portmanto yeri burası, ayakkabılık yeri orası. Audio markanın bir akıllı sistem paneli burada yerleştirmişler. Eve giriş çıkış yapabiliyoruz. Elektronik tüm e, eşyaları burada e, telefonunuzdan çok rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan bir villa gezeceğiz sizlerle. Öncelikle alt kattaki bu ayrı mutfağımızı tanıtmaya başlayalım. Gerçekten oldukça büyük, kullanışlı, çok güzel bir e, mutfak arkadaşlar burası. Renk olarak antrasit gri diyemiyorum. Farklı bir renk modeli kullanılmış burada. Gayet de güzel olmuş. Ahşapla da onun bir uyum sağlamışlar. Şimdi buraya köşeye mikrodalga ve fırın yeri bırakılmış. Devam edelim. Burada bir ankastre yerimiz var. Ee, gördüğünüz gibi bunların hepsi arkadaşlar asansörlü bir sistem dediğimiz çekmecelik sistem kullanılmış. Kulpsuz yeni model dolap kapaklarımız var. E, tavanla bütünleştirmişler. Aralarında bir mesafe yok. Bu da çok güzel bir şey. Bembeyaz bir mermer kullanılmış. Aynı şekilde fayans döşemişler. Bakın burada genelde fayans görünümlü de yapabiliyorlar ama bunlar orijinal fayans olmuş. Burada dolapların alt taraflarında bir, iki, üç tane hem ışıklı hem de prizli bu şekilde modeller de konulmuş. Burada bir buzdolabımız var. Yan tarafta da burada ekmeklik için veyahut da burada daha kullanışlı bir hale getirmek için ekstradan bir dolap yapılmış. Evet, buradaki camımız sabit. Yine açılıyor. Bu şekilde arkadaşlar açabiliyorsunuz, havalandırabiliyorsunuz. Dışarıdan bunun görüntüsü çok güzel. Burada bir kapımız var. Bu kapıdan ön taraftaki veranda alanına çıkış sağlayabiliyoruz. Bakın burada mesela işte e, akşam üzeri yemek yiyebilirsiniz. Sabah kahvaltı yapmak belki güneşten dolayı sizi rahatsız edebilir. Çünkü güneş tam olarak bu taraftan doğmaktadır. Ama akşam bu tarafta e, veyahut da şu tarafta artık bahçe mobilyasını, yemek takımını attığınız takdirde havuzun başında ya da bu alanda e, akşam yemeğinizi çok güzel, keyifli bir şekilde yiyebilirsiniz. Evet, komple otomatik panjurdan oluşan bir e, villadayız arkadaşlar. Duman sensörlerimiz bütün odalarda e, mevcuttur. Şurada yan taraflarda da var. E, buradan devam edelim. İlk odadan başlayalım. Alt katta bir odamız var. Bu da çok büyük bir avantaj. E, yani yaşı geçmiş olanlar, ayakla alakalı, dizle alakalı problem yaşayanlar için alt katta bir odanın olması büyük bir avantaj ve şu andaki müşteri kitlemize de baktığımız zaman genelde de alt katta oda isteyen bir müşteri kitlesi de var arkadaşlar. Evet, buradaki odadan da şu kapıdan da yine yan taraftaki hem havuz başına hem de otopark girişinin alanına yine çıkış yapabileceğimiz bir kapımız bulunuyor. Ortalama on dört metrekarelik güzel bir kullanım alanı olan bir oda burada var arkadaşlar. Yatak başlıklarının hepsi hazırlanmış. Gece lambaları avize ile beraber bir uyum içerisinde. Burada bir takım olarak alınmış. Spot aydınlatmalar var, asma tavanlar var.
E, L E D aydınlatmalarımız var. Televizyon girişi yerlerimiz hazır. Zaten yerlerde altmışa yüz yirmi tek tip seramikler yapılmış. Şimdi alt katta bir oda var ise kesinlikle alt katta da bir banyo lavabo olmak zorunda. Tabii ki de artık bu rakamlarda satılan villalarda bunu da öngörmek gerekiyor. Duşakabinimiz burada şöyle arkadaşlar, ikili açılan bir kapımız var. Niş yerimiz burada hazır. E, duvar tesisatının içerisine sabitlenmiş yağmur sensörlü duş başlığımız, manuel kontrol edebileceğimiz başlığımız var. Termosifon için burada bir yer bırakılmış. Vitra markanın gömme rezervuarı ve hemen şuraya da baktığımız zaman Neversh markanın bataryalarıyla beraber güzel bir Hilton lavabo takımı yaratılmış arkadaşlar. Burada demiştik zaten e, vestiyer alanımızı. Burada tek kullanabileceğimiz bir salon mutfak alanımız var. Ama bu salon mutfağımızı güzel kılan bir özelliğimiz de bulunuyor. Burada bir galeri boşluğumuz var ki gerçekten çok tatlı bir görüntüsü var. Şu avize biraz daha şık, biraz daha güzel bir şey seçilebilirdi. Birazcık basit kalmış. Bu galeri boşluğuna daha böyle çatafatlı, daha zarif, daha kendini gösterişli bir avize modeli seçilebilirdi. Tabii ki de değişebilir eğer istenirse. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle burası bir e, otuz beş kırk metrekare civarında vardır. Tek salon kullanım alanı bir de burası, özellikle onu da söyleyeyim. Az önce mutfak alanından çıkmıştık bahçe tarafına, veranda tarafına. Aynı şekilde bu odadan da bu kapıdan da o tarafa çıkışımızı sağlayabiliyoruz. Doğalgaz tesisatlarımız hazır ama Didim'de doğalgazımız maalesef henüz yok. Ama ısı pompası takıp kat kaloriferli olarak da kullanabilirsiniz. Tam karşıda da müteahhit firma buraya arkadaşlar güzel bir T V ünitesi yeri sizlere hazırlamış. Yeri hazır. Dolapları da bırakmış. Size sadece artık buraya kurulumunu ve televizyonunuzu almak kalmış. Şimdi devam edelim. Burada merdiven altında bir yapay bitki, aynı zamanda beyaz çakıl taşlarıyla oluşan yeşil bir led aydınlatmayla beraber güzel bir alan elde etmişler. Merdiven altı bu şekilde değerlendirilebiliyor. Bu şekilde değerlendirildiği, değerlendirildiği zaman da gayet güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Bakın arkadaşlar, fiyat yüksek olabilir ama malzeme kalitesi de oldukça ona göre yüksek. Burada düz bir trabzan alüminyum korkuluk kullanmak yerine arkadaşlar damperli çift cam bir e, korkuluk kullanılmış. Gördüğünüz gibi bakın burada bunlar zaten kırılmaz. Yani e, çocuklar için eğer tehlikeli olduğunu düşünüyorsanız bunlar sadece tuzla buz olur. Herhangi bir kırılma veyahut da elinize girecek bir cam modeli değil, bilginiz olsun. Bunlar kırılması için de böyle tam bir köşelerden bir yüksek bir darbe gelmesi gerekiyor ki o şekilde kırılsın. Yani bunlar hiçbir tehlike içermiyor. Görsel olarak da oldukça şık ve naif duruyor.
Ve aynı zamanda bunun da arkadaşlar e, maliyeti, yani şöyle söyleyeyim, kaliteli diyorum ama normal bir korkuluğa baktığınız zaman şu cam modelini yapmak oldukça yüksek maliyet istiyor. İşte bu galeri boşluğumuzun yukarıdan görüntüsü de bu şekilde, salonla bir bütün oluşturulmuş. Gördüğünüz gibi harika da bir görüntüsü var. Ne taraftan başlayalım Baran? Evet, burada bir e, merdiven boşluğumuz da burada var. İşte şu şekilde. Bakın böyle biraz daha güzel modeller kullanıldığı zaman daha şık ve e, zarif duruyor. Burada e, ben normal duvar çıtası yapılmış diye zannediyordum ama direkt duvarla bir bütün yapılmış. Büyük ihtimalle bu el işiyle yapılan bir şey. Aynı zamanda açık antrasit griye boyanmış. İlk odadan başlayalım. İlk odamız burada. Odaların metrekareleri zaten oldukça e, yüksek. Yani her odaya istediğiniz gibi şekil, istediğiniz gibi e, bir mobilya grubu çok rahat bir şekilde atabilirsiniz. Onu söyleyelim. Şimdi bunlar ne kadar böyle seramik gibi gözükse de seramik görünümlü laminat parke çalışmaları var arkadaşlar burada zemin kısmında. E, odaların iç kısımlarında bu arada bunlar kullanılmış. Alt kattaki odalarda yine seramik vardı zaten. Söylemiştik bunu sizlere. Evet, burası bizim doğu cephesine bakan tarafımız. Bakın sinekliklerine varana kadar her şey takılı, hiçbir eksiği yok. Burada Fransız bir balkon atılmış. Ortalama yirmi metrekare civarında bir kullanım alanımız var arkadaşlar burada. Devam edelim. İkinci bir odamız burada. Hemen hemen yan taraftaki odayla birebir aynı olduğunu söyleyebilirim. Bakın bu cam alt katta, mutfakta da gezmiştik hatırlıyorsanız. Alt kattaki mutfakta olan cam komple yukarıya kadar böyle devam ediyor. İşte dışarıdan tek bir bütün olarak gözükmesi de buradan kaynaklanıyor. Hem alttaki hem de üstteki odaya kadar çıkan bir cam modeli yapmışlar arkadaşlar burada. Yine on sekiz yirmi metrekare civarında bir kullanım alanına sahip bir odada burada mevcut. Yatak başlığı yerimiz burada. Yan tarafa giysi dolabı, karşıya televizyon. Buraya isterseniz böyle ikili bir berjer takımı da atılabilir çok rahat bir şekilde. Devam edelim. Burada bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. <coughs> Şimdi burası bizim duş alanımız. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde açılıp kapanıyor. Devamında şurayı da kapatmışlar ki bu tarafa da su sıçramasın diye. Yine bir niş alanı oluşturulmuş. Penceremiz burada, buğulu bir camımız var. Bu kapının arkasında kalan e, bir gömme rezervuarımız var. Tam bir köşeye de yerleştirilmiş. Bakın burada gördüğünüz gibi çamaşır makinesi yeri, burada bir çekmecesi ve burada da termosifon veyahut da araya iki tane veyahut da tek bir tane raf atıp çamaşır makinesinin işte yumuşatıcılarını, deterjanlarını koyabileceğiniz bir alan yaratmışlar sizlere. Burada bir Hilton lavabo takımımız var. Yine beyaz, e, gri ve ahşap renkleriyle bir uyum sağlayan modelimiz bulunuyor arkadaşlar. Ana yatak odası olarak Düşünülen ve tasarlanan yer burası. Bu odada hem e, buraya ait sadece bu odadan çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanımız hem de bir ebeveyn banyomuz bulunuyor. Buradaki ebeveyn banyosunda da ekstra bir özellik olarak bir jacuzzi bırakılmış arkadaşlar. E, aynı zamanda yine manuel olarak yıkanabileceğiniz bir duş başlığınız zaten mevcut. Aynı zamanda da burada oldukça fazla fonksiyonelleri olan bir jacuzzi de bırakılmış. Boydan boya da bir niş atılmış buraya. Vitra markanın yine gömme rezervuarı burada var. Bakın komple boydan cam yapılmış ama bu camlarımız alt tarafları sabit. Üst tarafları da şu şekilde açılabiliyor. Bunların içlerinde de yine sinekliklerimiz takılı. Devam edelim. Bir Hilton lavabo takımımız aynı malzeme kalitesi. Bütün banyo lavabolarda aynılarını kullanmışlar. Şuradaki kullanım alanımız da yine on altı on yedi metrekare civarında çıkacaktır büyük ihtimalle. Ebeveyn banyosu hariç. Onunla beraber yirmi beş metrekareleri bulacaktır. Son olarak da bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanımız var. Ama bu balkon alanımız oldukça büyük. Yani buraya bir oturma grubu atılırsa eğer çok rahat bir şekilde karşılıklı oturum sağlanabilir arkadaşlar. Evet, şimdi en yakın denize ne kadar mesafemiz var? Karşıdan devam ediyoruz. Karşıdan devam ettiğimiz zaman Mesut Tatil Sitesi var. Mesut Tatil Sitesi'ne burada bizim bir kilometre mesafemiz var ya da yok, öyle söyleyeyim. Devam edelim. İmbat Koyu var. İmbat Koyu birazcık daha ileride bir nokta iki veyahut da bir buçuk kilometre civarında bir mesafemiz var arkadaşlar oraya da. Ee, yani en yakın sahile, plaja, denize buradan araba, arabanızla binin arabanıza hemen hemen ortalama dört maksimum beş dakika içerisinde oradaki sahillere erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Buradan çarşıya gitmek isterseniz ortalama iki buçuk kilometre, Altınkum'a gitmek isterseniz de altı maksimum yedi kilometre mesafeyle Didim Altınkum sahiline, üçüncü koya, Demarina'ya bunlara da erişim sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Villalar bölgesinde, Efeler Mahallesi'nde güzel bir villa tanıttık. Kaliteli bir villa tanıttık. Ee, bu villanın bu fiyat olmasının en büyük sebebi konumu. Köşe parsel olması, yan tarafımızın park olması, bir de diğer doğu cephesine bakan tarafımızın ön tarafının tamamen açıklık olması. Bunlar çok büyük bir özellik. Bu özellikler boş bir arsa alırken bile oldukça fiyatı üstüne eklenerek satılan bir arsa haline getirilirken böyle bir arsaya bu şekilde kaliteli bir villa yapıldıktan sonra da bu rakamlar istenilebiliyor. on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L satış rakamımız var. Bu rakam üzerinden çok da güzel bir pazarlığımız bulunmaktadır. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.